Evet çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz şükür. Ee, ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ne yapalım hocam, sizi bekliyoruz işte.
Öyle mi? İyi, iyi güzel.
Derse hazırlanıyoruz.
Güzel, haftaya da silmişsin.
Evet hocam.
İyi. Ee, bugünkü konumuz çözüm buluyoruz. Çocuklar. Ee, haklardan başlayalım. Hak nedir? Hakan.
Hocam e, yasal olarak bize verilmiş yetkiler, eğitim hakkımız, sağlık hakkımız gibi.
Evet. Ee, Güner?
Hocam sahip olduğumuz, istediğimiz zaman yapabileceğimiz şeyler.
Evet. Yasal, toplumsal ya da ahlaksal özgürlük veya yetkidir. Devletin bize vermiş olduğu. Ee, temel haklar var. Bunlar yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, dilekçe hakkı, özel yaşamın gizliliği. Sizin şu an kullandığınız hak
Eğitim hakkımız.
eğitim hakkına giriyor değil mi? Ee, kişi dokunulmazlığı, yaşama hakkınız bu arada kullanıyorsunuz. Dilekçe hakkı.
Peki hocam, hani siz öğretmensiniz ya, sizinki de çalışma hakkı mı oluyor, ne oluyor?
Bu benimki e, çalışma hakkı, evet. Çalışma hakkı. Sosyal e, şey hakları. Ondan sonra sağlık hakkımız var değil mi?
Evet.
Evet.
E, sağlık hizmetlerinden faydalana, faydalanabilmek için. Ondan sonra kişi dokunulmazlığı. Bizi e, biri zorla alıkoyamaz. Zorla bir şeyler yaptıramaz. Daha sonra özel yaşamın gizliliği var. Kimse özel hayatımıza karışamaz değil mi? Karışabiliyor mu Hakan?
Hayır.
Hiç kimse karışamıyor değil mi Hakan senin özel hayatına? Sen de Hakan'ın özel hayatına karışamıyorsun. Dilekçe hakkı herhangi bir isteklerimizi, sıkıntılarımızı dile getirebileceğimiz bir hak. E, dilekçe yazıp gerekli mercilere veriyoruz. Özgürlüğe geçiyoruz. Özgürlük, kişinin başkalarına zarar vermeden istediğini yapma hakkı. Başkalarına zarar verme, vermeden <laughs> ne demek istiyor?
Yani biz o davranışı sergilerken, hakkımız olan davranışı sergilerken, mesela ben bir şey yaparken Hakan'a zarar veriyorsam bu yanlış.
Evet. Öz,
Hakan'a zarar vermeden yapmam lazım. Özgür olduğum şeyleri.
değil mi? Hakan'ın alanına girmemesi lazım.
Yani.
Hocam e, sorumluluğu
Hakan'ın yaşam hakkına, Hakan'ın haklarını tehdit etmemesi lazım. Söyle.
sorun, sorumluluğu bilmesi lazım. Yani başkasına karşı sorumlu değilse e, özgürlükler, yani başkasına zarar vermeden istediğini yapma hakkı demiş ya.
Sorumluluk bilinciyle hareket etmeliyiz değil mi? Evet.
Yani sorumluluğu bilmeden özgürlüğü tam olarak yapamayız.
Başkalarının haklarına dokuna, dokunmadan kendi hakkımızı kullanabilmek yani. Evet, burada haberleşme özgürlüğü, basın özgürlüğü, seyahat ve yerleşme özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü, toplantı hak ve özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü, hak arama özgürlüğü. Bunlar bizim özgürlüklerimiz. Haberleşme, medya aracılığıyla artık telefon, şey, basın özgürlüğü.
Seyahat ve yerleşme özgürlüğü. İstediğimiz yere seyahat edebiliriz değil mi? Kimse bize bir engel olamaz.
Yurt, yurt içinde edebiliriz de hocam. Yurt dışına çıkarken e, pasaport falan gerekiyor.
Evet. Vize, pasaport, evet onlar gerekiyor. Ondan sonra din ve vicdan özgürlüğü. İstediğimiz dini seçebiliriz. Değil mi? Toplantı, örgütlenme özgürlüğü. İstediğimiz e, derneği kurabiliriz. İstediğimiz görüş, ideolojiye bağlı olarak e, bir artık vakıf şey. Bunları kurabiliriz. Özgürlük, sorumluluk. Sorumluluk kişinin kendine ve başkalarına karşı yerine getirmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesi zorunluluğudur. Evet. Siz ne anladınız bundan? Ee,
Kendine ve başkalarına karşı yerine getirmesi gereken görevler hocam.
görevler.
Mesela e, size karşı yerine getirilmesi gereken ders çalışmak, ödevlerinizi yapmak diyebiliriz.
Ders dinlemek.
Ders dinlemek, dersi kitaplara gelmek.
Evet, bunlar sizin bunlar sizin görev ve sorumluluklarınız değil mi? Bu sorumluluklar olmadığınız zaman kaos ortamı oluşur. Örneğin ders öğrencinin ders çalışması bir sorumluluktur, bir görevdir değil mi?
Hocam babanın aileyi geçindirmesi de bir sorumluluktur değil mi?
Evet, babanın aileyi geçindirmesi de bir sorumluluktur. Sözleşme, iki ya da daha fazla kişi arasında yapılan ve koşullara uyulması yasayla desteklenmiş olan antlaşmalara denir. Sözleşme, daha önce bir sözleşme örneği gördünüz mü? Sözleşmeyi daha önce duydunuz mu?
Duyduk. Savaşlardan sonra yapılan antlaşmalar değil mi?
Evet, savaşlarda yapılan antlaşmalar, sözleşmeler var. Başka hayatınızda?
Ticaretle ilgili sözleşmeler var hocam.
Evet, iki taraf arasında ortaklık sözleşmesi gibi mesela. Ee, evlilik sözleşmesi var. Değil mi?
Tapu da bir sözleşme değil midir? Evlenen kişi arasında.
Tabii, evet. Evet, o da bir sözleşme. Miras hakkında yapılan sözleşme. Ee, karşı olarak kabul etme bu maddeleri, ortaya konulan maddeleri bu sözleşmeye giriyor. Bu sözleşmenin dışına çıkamıyoruz anlaşmanın. Rol, bir işte bir kimse ya da bir şeyin üstüne düşen görev. Ee, öğrencilerin ders çalışmasını beklemek. Doktordan ilaç yazmasını beklemek.
Hocam kişiye uygun davranmasını beklemek diyemeyiz mi biz onu?
Rol, e, burada yanlış örnek verilmiş. Rol, e, gruplar içindeki yerimizdir. Aile grubunda baba, anne, kardeş, abi bunlar birer roldür, değil mi? Takım, futbol takımında e, kaptanlık yapmak bir roldür. Sınıfta sınıf başkanlığı yapmak bir roldür. E, bu rollerin gerektirdiği de görevler vardır, sorumluluklar vardır. Bunlar hep birbirini takip eder. Evet. Medya. Her türlü bilgiyi kişilere ve topluma aktaran eğlence, bilgi ve eğitim gibi üç temel sorumluluğa sahip görsel, işitsel ve hem görsel hem işitsel araçların tümüne medya denmektedir. Bu medya e, Televizyon, internet, gazete gibi şeyler medyaya giriyor.
Haber alma özgürlüğü mü oluyor hocam?
Evet, haber alma özgürlüğüne
Ya da bil- bilgi edinme.
Bilgi edinme.
bilgi edinme. Ödevlerimizi yapmak sorumluluğa giriyor. Diğerlerini siz şey yapın.
İstediğimiz müziği dinlemek özgürlük.
Evet.
Temiz bir çevrede yaşamak hakkımız hocam.
Takıma kaptanlık yapmak da rol.
Evet, role giriyor. Örnek hikaye. Bu hikayeyi Güner okusana.
<clears throat> Biz seni uyanık bilirdik. İstanbul'da kenar semtlerden birinde oturan yaşlı bir kadın, padişahın huzuruna çıkmak istediğini saraydaki görevlilere bildirmiş. Bunun üzerine sultanın karşısına çıkartılmıştır. Yaşlı kadın evinin soyulduğunu ve bu olaydan padişahın sorumlu olduğunu söyleyerek şikayette bulunur. Bunun üzerine hiddetlenen Kanuni, "Bana bak kadın, sen niçin bu kadar derin uyku uyudun da evinin soyulduğunu duymadın?" diye tepki verir. Yaşlı kadın, "Padişahım kusura bakma, biz seni uyanık bilirdik, onun için evimizde rahat uyuyorduk" der. Bu cevap üzerine Kanuni utanarak "Haklısınız" diyerek kadının çalınan mallarının bedelini kendi mallarından öder.
Evet. Burada padişah role giriyor değil mi?
Evet.
Padişah bir rol.
Yaşlı
Padişahın e, yaşlı kadının evini koruması bu nedir?
Görevi,
Görevi, sorumluluğu değil mi?
yani sorumluluğu.
Ee, yaşlı kadının yaşlı kadının yaptığı hakkını aramak değil mi?
Hakkını arıyor yaşlı kadın.
hakkını aramak.
Evet. Burada bir de özgürlük ihlali, hak ihlali olmuş değil mi? Onun da farkına vardınız mı?
Hı hı.
Kadının evi soyulmuş. Bu da bir hak ihlali. Kişi dokunulmazlığı konu özele.
Onun
Evet. Ee, geçiyorum gençler burayı. Örnek şiir. Bunu da sen oku. Ramazan.
Sorumluluk, e, okulda ödevlerim, çalıştığım derslerim, aldığım görevlerim, sorumluluklarım benim. Söz verirsem tutarım, yatağımı toplarım, her işimi gününde, zamanında yaparım. Ailemi düşünmem, öğretmenimi dinlerim. Örnek öğrenci olmak sorumluluğum benim.
Evet. Bu da neymiş? Bizim
Sorumluluk.
sorumluluklarını anlatıyor.
sorumluluklarımızmış.
Evet.
Evet, sen bunları uyguluyor musun Güner?
Efendim hocam?
Bunları uyguluyor musun? Bu e, sorumluluklarını yerine getiriyor musun?
Hocam yatağımı pek toplamam, gerisini yaparım işte.
Gerisini yapıyorsun öyle mi? Dersine çalışıyorsun. Öğretmenini dinliyorsun.
Annem o yüzden kızıyor yatağımı toplamadım diye.
Yatağını toplamıyorsun. Yatağını topla bundan sonra tamam mı?
Hocam zaten akşam tekrar yatacağız. Niye topluyoruz ki ben anlamıyorum.
Güner, yaşayacağız oğlum o zaman. E, öleceğiz. Niye yaşıyoruz ki? Değil mi?
Mantıklı hocam. Toplarım hocam bundan sonra.
Evet. Örnek öğrenci olmak var. Bu da başkalarına karşı bir sorumluluk değil mi? Yani diğer öğrencilere, diğer gelecek olan öğrencilere örnek oluyorsunuz değil mi? Sizden küçüklere. Başkalarına karşı yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımız.
Burada yatağını toplamak anne babaya karşı.
Hem de kendimize var hocam.
Evet. Sorular var. Soruları e, çözelim. Hakan, ilk soruyu sen çöz.
Aşağıdaki kişilerden hangisinin davranışı karşılaştığı bir sorunun hak ve sorumlulukları doğrultusunda çözümüne örnek olmaz? A. Maddi durumu iyi olmayan Mert'in istediği eğitim almak için yardım derneklerine başvurması. Bu olur hocam. Aldığı B. Aldığı bilgisayar bozuk çıkan Ayşe'nin bozuk bilgisayar sattığını kabul etmeyen mağaza sahibini dilekçe yolla yetkili birimlere şikayet etmesi. Bu da olur hocam. Mar- C. Marketten yeni satın aldığı ürünün tarihinin geçtiğini fark eden Murat'ın ürünü çöpe atması. Bu olmaz hocam. Ee, ilgili birimlere dilekçe ya da başka yollarla başvurması gerekir. Yeni satın aldığı ürün dediği için.
Evet.
C.
C şıkkı. Güner, C şıkkındaki Murat'ın yapması gereken neydi?
Hocam ürünü çöpe atmak yerine eee, ürünün fişiyle al, ürünü aldığı markete gidip almalıydı.
İlk başta ürünün fişini alma, almalıydı değil mi?
Markete gidip e, ürünün son kullanma tarihinin geçtiğini söyleyip yenisini almalı.
Evet. Ee, Murat'ın fiş alması bir hakkımız değil mi? Ee, Murat'ın markete tekrar gittiğinde e, kasiyerin, işte marketçinin, esnafın ürünü değiştirmesi, bu da bir sorumluluk.
Görev.
Sorumluluğunu yerine getiriyor değil mi? Burada bir kaos, sıkıntı yaşanmış. Neden? Sorumluluklarımızı ve görevlerimizi bilmediğimiz için. Ee, burada bir de dilekçe yoluyla diyor. Bu da bizim dilekçe hakkımızdan bahsediyor. Evet, geçiyorum burayı. Soru iki. Ee, buradaki boşluğu doldur Hakan.
Ben çözsem hocam olur mu? Evet.
Tamam, Güner çözsün, çok istekli.
Bu ay az konuşmama rağmen telefon faturam fazla geldi. Beyefendi lütfen kurumun, kurumumuza dilekçeyle başvurun olmalı.
Dilekçeyle başvurun değil mi? İlk başta bir telefon görüşmesi, telefon görüşmesinde de e, direkt çözülmeyeceğini, dilekçe göndermesi gerektiğini söylemiş. Üçüncü soruyu
Bir mağazadan aldığınız ürün arızalı olabilir. Böyle durumlarda ürünü yenisiyle değiştirmemiz ya da iade etmemiz gerekir. Bozuk çıkan malın değiştirilmesi için ürünü satın aldığımız kasada aşağıdaki hangisinden mutlaka almış olmamız gereklidir? A. Kullanma kılavuzu. B. Ürünün kabını. C. Garanti belgesi. Garanti belgesi hocam.
garanti belgesi değil mi?
Evet,
Evet, garanti belgesini aldık ama diğerlerini de almalıyız değil mi?
evet almalıyız.
Ürünün kabını, açılmış bir ürünü alıyor muyuz?
Hayır.
Bir açılmış bir ürünü almıyoruz. Kullanma kılavuzu olacak.
Alıyoruz.
Kullanma kılavuzu zaten şeyin içindedir, kabın içindedir. Kullanma kılavuzu yoksa ürün açılmıştır büyük ihtimal. Evet, e, dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Size e, bir konu daha var. Çocuk hakları.
Çocuk haklarını bir oku Güner.
Tabii hocam. Çocuk Hakları Bildirgesi yirmi Kasım bin dokuz yüz elli dokuz. Bu bildirgede yer alan haklara tüm çocukların hiçbir ayrımcılık gözetilmeksizin sahip olmalarıdır. Çocuk özel bir korumadan yararlanabilmeli, bu amaçla hazırlanan kanunlarda çocuğun çıkarları göz önünde bulundurulmalıdır. Çocuk doğduğu andan itibaren bir ad ve vatandaşlık sahibi olmaya hak kazanmalıdır. Çocuğun sağlıkla ilgili hakları vardır. Özürlü çocukların özel hakları vardır.
Altı.
Çocuğun öncelikle ailesinin sorumluluğu altındadır. Ailesi ve yeterli maddi desteği bulunmayan çocuklara özel bakım sağlamak toplumun ve kamu yönetiminin görevidir. Çok çocuklu ailelere devlet yardım etmelidir. Çocuğun eğitim hakkı vardır. Öncelikli yardım ve koruma hakkına sahiptir. İstismar ve ihmale karşı korun- korunması hakkı vardır. Çocuğun ayrımcılık biçimlerini özendiren uygulamalardan korunması, çocuğun anlayış, barış, hoşgörü, kardeşlik ilkeleri ve ortamında yetiştirilmesi öngörülmektedir.
Evet, bunlar da çocuk haklarıydı. Ee, çocuklar haklarını tam, e, savunamayacakları için büyükler tarafından e, bin dokuz yüz elli dokuz yılında yayınlanmış bir şey, bildirge. Tüm dünya devletleri bunlara uyuyor. Şimdi de bir videomuz var. Videoyu açayım size. Video biraz komik. Gülmeyin, tamam mı çocuklar?
Komikse gü- gülelim hocam.
Ben zengin çocuk cani değilim.
Ben zengin çocuk Hüseyin Ataş.
Benim annem sokak köpeği.
Ses.
Benim annem sokak köpeği. Sence de öyle bir şey var mı? Tüm çocukların hakları vardır.
Bütün çocukların hakları vardır. Kanka bu fakir çocuklar çok üzülüyor.
Bence de.
O korkakı ağlıyor. Gerçi o korkak ağlıyor.
Bence de. Sen niye ağlıyorsun? Nerede anne?
Şu gelen cani kadın mı? Ya şu gelen cani kadın. Burada burada.
En sonunda kötüler kaybeder. Cani kadın. Bunu aklına sok.
Kanka bu sorunu çözüm.
İki hafta sonra.
Kızım sen niye ağlıyorsun? Gel.
Kaçma! Cani kadın!
Polisi arıyorum kanka.
Hayır, şuna bir şey yap. Alo polis bey. Bir tane
Gel kızım.
Annesinden şikayet ederim.
Otur şöyle.
Nereye gidiyorsun cani kadın?
Yarın onu yakala. Polise vereceğiz. Gel. Siz. Alın bunu korumayalım. Kızı dövmekten ne hale getirmiş.
Cani kadın.
Gel kızım, yüzünü yıkayalım. Kızım ellerini yıka.
Gel gel.
Al kızım. Geç kızım.
Al biraz meyve suyu. İlk defa hayvanım oluyor.
Gel. Gel kızım. Sana hediyelerimiz var. Tamam. Artık bir okulun var.
Gidiyorum. Oley. Aa, evet.
Bu da senin hediyen. Tablet.
Evet çocuklar, e, ne anladınız? Burada ne anlattı? Kısa filmde. Çocuklar çekmiş ayrıca.
Evet hocam.
Ee, kıza eziyet eden bir annesi var.
Evet.
Bayağı komikti. Öncelikle onu söyleyeyim hocam.
Evet.
Diğerleri de sorumluluklarını yerine getirip ona tepki gösteriyorlar. Polise başvuruyorlar hocam.
Evet. Ee, çocuklar haklarının farkında değil mi? Onun farkına vardınız.
Farkında hocam.
Etkin bireyler değil mi? Onun da farkına vardınız. Siz de böyle durumlarda bu çocukların yaptığı gibi yapacaksınız. Tamam mı? Ömer sen pencereyi kapat. Tamam mı? Gençler bence dersimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Siz de hocam.
Haftaya aynı saatte yine bekliyoruz sizi.